Hem yağmurlu, hem güneşli, hem rüzgarlı bir Didim gününden herkese merhabalar. Biz daha Altınkum'daydık, hava günlük güneşlikti. Sizler için Mavişehir'e geldik, yağmur başladı. Dünyada dört mevsimi yaşayan bir ülke Türkiye. O ülkenin içinde dört mevsimi yaşayan bir yer varsa o da iddia ediyorum Didim'dir. Şu anda hem yağmur var, hem rüzgar var, hem güneş var. Bir tek karımız eksik. O da sağ olsun çevre illere yaydığı için bize yaymıyor. Neyse, sözü fazla uzatmaya gerek yok. Batı Gayrimenkul olarak bugün sizler için kaçırılmayacak fırsatta bir villayı gezmeye geldik. Villamız denize sadece elli metre. Buradan mayonuzu giyiyorsunuz, hop karşınız deniz. Gidiyorsunuz, yüzüyorsunuz, rahat rahat keyfinizi yapıyorsunuz ve villanıza geri geliyorsunuz. Şimdi biz böyle villamızın içine doğru yürüyerek sizler için villamızı gezelim. Ne dedik? Denize sadece elli metre olan üç artı bir harika villamızı sizler için gezmeye geldik. Villamıza sizleri davet ediyorum. Şöyle girin bir villamızın içini sizler de görün. Hava çok rüzgarlı olduğu için ben kapıyı kapatıyorum. Sizin sıcak yuvanıza bir zarar gelsin istemeyiz. Görmüş olduğunuz üzere burası Amerikan mutfak salonumuz. Şöyle ben mutfak karşısından çekileyim. Siz malzemenin kalitesini, işçiliğin kalitesini detaylı bir şekilde görün. Ben neredeyse her videoda söylüyorum. Bizim villalarımızın olmazsa olmazlarından birine tabii ki de alt katta lavabomuz. Biz niye villamızın olmazsa olmazlarından biri alt katta lavabomuz diyorduk? Çünkü denize geldiniz, üstünüz kumlu, ıslak. Böyle yukarıya kadar ıslata ıslata etrafı gitmiyorsunuz. Geliyorsunuz, lavaboda kurunuyorsunuz ve üst kata kuru bir şekilde çıkıyorsunuz. Biz size salonumuzu tanıtmaya devam ediyoruz. Salonun genişliği hakkında benim bir şey söylememe gerek var mı bilmiyorum ama siz kendi gözlerinizle salonu görüyorsunuz. Şimdi ben sizlere bahçe alanını takdim ediyorum. Kameramız orada dursun. Havada hafifçe yağmur çiseliyor. Ben sizler için ıslanmayı göze alırım. Görmüş olduğunuz üzere bu beton alan bu villaya ait. İsterseniz burayı pergole ile çevirip bir kış bahçesi olarak tasarlayabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendinize kalmış. Çünkü buradaki beton alan da size ait. Burada görmüş olduğunuz yeşil alan da bu villaya ait. Bahçe alanımızı gösterdik. Salonumuzu, mutfağımızı sizlere tanıttık. Villamız triplex. Her katında ayrı mimari, her katında özenle tasarlanmış ayrı detaylar bulunmaktadır. Merdiven detaylarını anlatmak istiyorum ama anlatamıyorum. Anlatacak kelime bulamıyorum. O kadar güzeller. Biz geldik bir üst katımıza. Bizi girişte hemen bir banyomuz karşılıyor. Banyonun detaylarını siz şu anda kendi gözlerinizle zaten görüyorsunuz. Ben banyonun içine girip hiç alanı daraltmaya gerek duymuyorum.
Şimdi bizim alt katta da banyomuz var. Burada da banyomuz var. Yani şöyle düşünün. Siz çok geniş bir ailesiniz veyahut da siz yazlığa geldiniz, memleketten akrabalarınız geldi. Lavaboda sıra bekleme derdi yok. Neden? Alt katta da var, bu katta da lavabomuz var. Şöyle biz içeri doğru geçerekten size diğer bir odamızı takdim ediyoruz. Gördüğünüz gibi odamız gayet geniş, ferah, aynı zamanda ışık alıyor. Villamız zaten köşe konumda. Bütün pencerelerinden villamız ışık alıyor. Şöyle kameramız yaklaşsın, size yol cephesini kendi gözlerinizle göstermek istiyorum. Ne dedim? Villamız köşe konumda. Köşe konumda olduğu için her tarafı açık ve gayet güzel ışık alıyor. Şimdi bizim burada ufak bir balkonumuz var. Şöyle balkonu sizlere göstereyim. Burası havalandırma gibi düşünebilirsiniz. Hani hava almak için buraya çıkarsınız. Yan odadaki yan odadan da bu balkona bir çıkışımız var. Evet, biz devam ediyoruz villamızın güzel özelliklerini anlatmaya. Burada bir başka geniş ve ferah odamız bulunuyor. Yani şu anda Didim'de hava kapalı, bulutlu bir hava var. Belki kameradan belli oluyordur, belli, belki de belli olmuyordur ama havanın bulutlu olmasına rağmen odamız gayet güzel aydınlık. Çünkü buranın ışıklandırması da çok güzel. Aynı zamanda ön cephe ve köşe konumda olduğu için sürekli ışık alıyor. Odamızın genişliğini gördük. Işık aldığını gördük. Biz bir sonraki katımıza çıkmaya devam edelim. Yani şöyle söylemek istiyorum. E, Didim'i çok fazla belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur ama Didim yani belki de Türkiye'nin en temiz havasına sahip olan ilçesidir. Yani bunu abartmak için söylemiyorum ama bazı astım hastaları, nefes darlığı olan insanlara doktorlar Didim'e taşımalarını tavsiye ediyorlar. Burası yatak odası olarak tasarlanmış. Yatak odası kimin yatak odası? Tabii ki de siz değerli çiftlerimizin yatak odası. Gördüğünüz gibi odamız geniş. Burada dar bir oda neredeyse yok. Yani dar diyebileceğiniz bir oda varsa demek ki sizin genişlik alanınız çok daha fazla. Şöyle yatak odamızın penceresi mevcut. Burada bütün pencerelerde, bütün balkon şeylerinde panjurlar mevcut. Ben size bir tanesini örnek olarak göstermek istiyorum. Şu pencereninkini göstereyim. Sonuçta yatak odası mahremiyet olacak bir oda. Gördüğünüz gibi bütün panjurlarımız çalışıyor ve bütün pencerelerimizde panjur var.
Bir önceki videomuzda bir şeyden bahsetmiştik. Ebeveyn odası çiftlerimize özel, çiftlerimize özel odada ne olmalı dedik. Ebeveyn banyosu olmalı demiştik. Şöyle ben size buranın ebeveyn banyosunu da takdim etmek istiyorum. Siz burada ebeveyn banyosunu görürken bir önceki videomuzu tıklayıp izleyerek diğer önceki videomuzdan da haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda bizleri takip edip beğen butonuna basarak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi villamızın iç detaylarını, iç özelliklerini gösterdik. Şimdi sırada bu harika terasımız var. Şöyle ben terasın bir köşesine geçeyim. Sizler oradan terasın ne kadar geniş olduğunun farkına varabilirsiniz. Sizlere bir şey göstereceğim. Bu gördüğünüz şey gerçekten inanılmaz derecede hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Şöyle ben kamera karşısından çekileyim ve siz yaklaşarak deniz manzarasını görebilirsiniz. Batı Gayrimenkul olarak bugün sizler için Mavişehir'deki bu harika villamızı gezmeye, görmeye geldik. Siz de villamızın içini gördünüz, denize yakınlığını gördünüz. Size şunu söylemek istiyorum. Didim içinde bu emsalde, bu fiyata böyle bir villa bulamazsınız. Bu villayı kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Biz size villanın fiyatını daha söylemedik. Villanın fiyatını söyleyeyim. Bu harika villa tahmin ettiğiniz gibi çok pahalı değil. Sadece yedi buçuk milyon T L. Aynı şekilde yan tarafımızda dört artı bir villamız da satılık durumda. Onun fiyatı da sekiz milyon T L. Odaların mimarisi değişik ama işçilik ve malzeme olarak aynı şekilde dizayn edildiği için size orayı göstermeden anlatmak istiyorum. Sizler için Mavişehir'e geldik. Mavişehir'in en güzel konumlarından bu harika villamızı gezdik. Sizlere kupon yer bulduk. Kesinlikle bu villayı kaçırmayın derim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.